Herkese merhaba. Bu hafta da ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir liste ile karşınızdayım. Gelin listemize hep beraber bir göz atalım. Listemizin 10. sırasında herkesin yakından bildiği bir film var. Gri'nin 50 Tonu. Edebiyat öğrencisi Anastasia, zengin bir iş adamı olan Christian Grey ile röportaj yapmak ister. Ev arkadaşının yönlendirmesiyle Grey'i seçen Anastasia, saf ve güzel bir genç kızdır. Görüşmenin ardından Grey'den oldukça fazla etkilenen Anna, kendisini ona yaklaşmaktan alıkoyamaz. Aynı şekilde Grey de onun güzelliğinden ve bağımsız ruhundan etkilenmiş. İkili birlikte garip arzuların etkisiyle daha önce tatmadıkları bir haz dünyasına doğru yol alırken Grey'in her şeyi kontrol etme arzusu işleri değiştirecek. Listemizin 9. sırasında yine herkesin yakından bildiği bir film var. Temel İçgüdü. Başrollerinde Sharon Stone ve Michael Douglas'ın oynadığı bu filmde eski rockstarı ve San Francisco gece kulübü sahibi Johnny Boss yatağında öldürülmüş halde bulunur. Dedektif Nick cinayeti araştırmakla görevlendirilir. Alkol ve uyuşturucu bağımlılığı konusunda sabıkası vardır. Catherine ise meşhur bir yazardır ve cinayet şekli kendi kitaplarından birinde anlattığı bir hikayeyle birebir aynıdır. Polis iki olasılık üzerinde yoğunlaşır. Katil ya yazarın kendisidir ya da onun romanlarını yakından takip eden bir okuyucusu. Listemizin 8. sırasında Love filmi yer alıyor. Love, Gaspar Noé tarafından yazılan ve yönetilen 2015 yapımı bir erotik sanat filmidir. Film Noé'nin 5 yıllık bir aradan sonra 4. yönetmenlik ürünüdür. Film ilk gösterimini 2015 Cannes Film Festivali'nde gerçekleştirdi ve 3 boyutlu olarak yayınlandı. Film özellikle üstünde oynanmamış seks sahneleriyle dikkatleri üstüne çekti. Listemizin 7. sırasında Malena yer alıyor. Başrolünde Monica Bellucci var. Dünya, ülkelerin arasında politik çıkmazlar sebebiyle büyük bir savaşın gölgesindedir. Bu dünyada gençliğine ulaşmaya çabalayan bir çocuk ise kasabalarına gelen güzeller güzeli bir kadın olan Malena'nın etkisiyle kendi erkek kimliğini bulmak üzeredir. Malena tüm güzelliğiyle faşist bir İtalyan kasabasını derinden etkilemektedir. Bütün kasabayı birbirine düşürecek olan genç, seksi ve dul kadın bu kasabanın hem başlangıcı hem de sonu olmak üzeredir. Listemizin 6. sırasında üstünden onlarca yıl geçmesine rağmen polemik konusu olan Paris'te Son Tango filmi yer alıyor. Filmin başrolünde Marlon Brando ve Maria Schneider yer alıyor. Jane evliliğin arifesindeki sıradan bir kadındı. Evliliğe hazırlık aşamasında ileride oturabileceği bir ev aramaktadır. Bir gün evleri gezerken müstesna ve tuhaf bir adamla karşılaşır. Amerikalı Paul, yaşça Jane'den büyük olmasına rağmen onu delicesine etkiler. İkili yasak bir aşkın meyvelerini yemeye başlarlar. Aralarında garip bir ilişki başlar. Sürekli beraber olsalar dahi birbirlerine birbirleri dışındaki hayatlarına dair hiçbir şey sormayacaktır. Bir süre sonra aralarındaki kişilik farklılıkları ikisine de dar bir çıkmaza sürükleyecektir. Listemizin 5. sırasında bir Fransız filmi yer alıyor. Mavi en sıcak renktir. Film ergenlik çağındaki bir kızın eşcinsel olduğunu keşfetmesinin ardından yaşadıklarını konu alıyor. Kızların erkeklerle çıkmasına cinsel ilgi yönünde kendini inandırmış bir genç kız Adele'in kendi eşcinselliğini Emma'da bulması ve devamında yaşadığı olaylar konu ediliyor.
Listemizin 4. sırasında bir İngiliz filmi yer alıyor. Shame, Türkçe ismiyle Utanç. Brandon, 30'lu yaşlarında New York'ta yaşayan kelimenin gerçek anlamıyla seks bağımlısı bir adamdır. Fakat asi kız kardeşi onun yanına taşınınca Brandon'ın hayatı da beklenmedik biçimde değişecek. Zira kız kardeşi ikisinin de geçmişinden gelen acı dolu hatıraları da beraberinde getirecektir. Listemizin 3. sırasında The Dreamers filmi yer alıyor. Fransa'da alevlenip tüm dünyayı etkisi altına alan 68 olayları sırasında film Fransa'da geçiyor. 68 kuşağı ruhuna sıkı sıkıya bağlı olan Isabel ve kardeşi Theo, ailelerin tatile çıkması nedeniyle Paris'te yalnız kalmış. Bu sırada da Amerikalı bir öğrenciyle tanışıp arkadaş olmuş, onu evlerine davet etmişlerdir. Matthew'i Isabelle ve Theo ile buluşturan şey ise büyük ölçüde sinema olmuştur. Dışarıda sokaklarda devrim sesini yükseltirken üçlü arasında tutku ve cinsellik alevlenmektedir. Listemizin ikinci sırasında Kevin Spacey'in başrolünde olduğu bir film var. American Beauty. American Beauty'de orta sınıf bir Amerikan ailesinin içinde bulunduğu çöküntü ve dağılma konu ediliyor. Lester kızıyla ve orta yaş bunalımındaki karısıyla iletişim kurmakta başarısızlığa uğrayan, rutinlerle dolu yaşamından tiksinerek yaşlanan bir babadır. İşini bırakıp zamanını hiç yapmadığı gibi değerlendirmeye başlayarak yeniden genç hissetmeye çalışırken henüz 16 yaşındaki kızının güzeller güzeli arkadaşı Angela ile arasında tuhaf bir cinsel gerilim doğar. Bu ilişki kızı ve karısıyla arasındaki zaten kopuk olan bağı koparacak, her bir aile ferdini farklı kaderlere sürükleyecek. Ve geldik birinci sıraya. Birinci sırada Nymphomaniac filmi yer alıyor. Lars von Trier tarafından üstlenilen iki bölümden oluşan 2013 yapımı dram türünde bir sinema filmidir. Filmin konusuna gelecek olursak, karlı bir akşamda orta yaşlı Seligman kendi kendine nymphomani teşhisi koymuş Joe'yu apartmanın arkasındaki ara sokakta dövülmüş ve yerde yatar halinde bulur. Onu dairesine götürür ve Joe, seks düşkünü yaşamının olaylı öyküsünü anlatırken Seligman ise çay içerek onu dikkatlice dinlemeye başlar. Evet arkadaşlar, bir listemizin daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.